Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle Türk donanmasının gücünü tüm dünyaya gösteren Preveze Deniz Zaferi'nin 485. yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü'nü bir kez daha kutluyor. Barbaros Hayrettin Paşa'yı, şanlı ecdadımızı, tüm şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Yine varlığıyla gücümüze güç katan Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'nın 36. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Silahlı kuvvetlerimizi daha da ilerilere taşıyacak çalışmalarında başarılar diliyoruz. Ayrıca güreşte 68 kiloda dünya şampiyonu olan Buse Tosun Çavuşoğlu'nu, 87 kiloda dünya şampiyonu olan Ali Cengiz'i, Brezilya'da icra edilen 54. Dünya Atış Şampiyonası'nda tarihinde ilk defa dünya şampiyonu olan TSK Spor Gücü Ateşli Silahlar Erkek Tabanca Takımı ve bu müsabakada 48 sporcu arasından üçüncülük elde eden Muhabere Astsubay Başçavuş Aydın Güçlü ile 2024 Paris Olimpiyat elemelerinde 7 maçın tamamını kazanarak olimpiyatlara katılma hakkı elde eden A Milli Kadın Voleybol takımımızı bir kez daha tebrik ediyoruz. Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, ülkemizin ve vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye, Cumhuriyetimizin 100. yılında daha büyük, daha güçlü bir Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri için büyük bir şevk ve gayretle çalışmaya devam etmektedir. Son bir asrın en kapsamlı ve en etkili faaliyetlerin icra edildiği bu dönemde kahraman ordumuz, başta PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil 1 Ocak'tan itibaren terörle mücadele harekatı bölgesinde 80'i son bir haftada olmak üzere 1351 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı ise 38.694'e ulaşmıştır. Ayrıca Hava Kuvvetleri unsurlarımız tarafından 1-23 Eylül tarihleri arasında icra edilen terör yuvalarına yönelik planlı hava harekatları ile Kandil, Asos, Gara, Metina, Zap ve Hakurk'taki 82 hedef etki altına alınmıştır. Harekatlar ile teröristlere ait sığınak, mağara ve depo olarak kullanılan yerler imha edilmiş, elde edilen ilk bilgiler kapsamında 58 teröristin etkisiz hale getirildiği tespit edilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Terörle mücadelemiz tek bir terörist kalmayıncaya kadar aynı azim ve kararlılıkla devam edecektir. Bu operasyonların yanı sıra bakanlığımız FETÖ ile mücadelesini de yeni bilgi, belge ve veriler ışığında kararlılıkla sürdürmektedir.
Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 621 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 15'i FETÖ mensubu olmak üzere 27'si terör örgütü üyesidir. 4035 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 8063'e yükselmiş, yakalanan şahıslardan 360'ı FETÖ mensubu olmak üzere toplam 524 terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 162.415 olmuştur. Ayrıca yılbaşından bu yana icra edilen operasyonlarda 20 kilogramı son bir haftada olmak üzere toplam 4889 kilogram uyuşturucu ele geçirilmiştir. Suriye'de istikrarın bir an önce tesis edilmesi, Suriyelilerin emniyetli bir ortama geri dönüşleri ve normalleşmenin sağlanmasına yönelik çalışmalara devam edilmektedir. Diğer taraftan operasyon bölgelerindeki güvenlik ve istikrarın sürdürülmesi için de gerekli tüm tedbirler alınmaktadır. Bu yılın başından itibaren terör örgütü tarafından harekat bölgelerimize 342 taciz ve saldırı gerçekleştirilmiş, bu saldırılara misliyle karşılık verilerek 65'i son bir haftada olmak üzere 991 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Askeri eğitim, yardım ve danışmanlık faaliyetlerimizin devam ettiği ve iki devlet tek millet şiarıyla bir ve beraber olduğumuz Azerbaycanlı kardeşlerimizin haklı davalarında yanlarında olmayı sürdürüyoruz. Karabağ'da gerçekleştirilen askeri operasyon sonrası bölgedeki son durumu yakından takip ediyor, Azerbaycan ve Ermenistan arasında kalıcı barışın tesis edilmesi yönelik çabaları desteklediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Kahraman Azerbaycan ordusunun 30 yıldır işgal altındaki öz topraklarını kurtarmak amacıyla başlattığı ve 44 gün süren Tek Vatan Harekatı'nın 3. yıl dönümü ve 27 Eylül Şehitleri Anma Günü münasebetiyle Azerbaycan'ın bağımsızlığı ve toprak bütünlüğünün sağlanması uğruna hayatını feda eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnet, kahraman gazilerimizi şükran ve saygıyla anıyoruz. Ülkemiz, ortak tarihi ve kültürel değerlerimizin bulunduğu Balkanlardaki gelişmeleri de yakından takip etmektedir. Son olarak Kosova'nın kuzeyinde gerçekleşen, Kosovalı bir polis memurunun hayatını kaybetmesine, birinin de yaralanmasına neden olan saldırıyı kınıyoruz. Kosova'da ve bölgede kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasının yapıcı bir tutum ve diyalogtan geçtiğini önemle vurguluyoruz. Ayrıca 10 Ekim'de icra edilmesi planlanan KFOR Komutanlığı devir teslimine ilişkin hazırlıklar devam etmektedir. Bu kapsamda görev devralacak KFOR komutanımız 25-29 Eylül tarihleri arasında NATO karargahı ve SHAPE'de inceleme ve koordinasyon faaliyetlerini sürdürmektedir.
Değerli basın mensupları, birçok coğrafyada başarıyla görev yapan kahraman ordumuz eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda 22 Eylül'de güvence tedbirleri kapsamında uçuş görevi, 11-22 Eylül tarihleri arasında Yıldırım Seferberlik, 11-27 Eylül tarihleri arasında Türkiye-Macaristan Birleşik Özel Kuvvetler, 18-22 Eylül tarihleri arasında ise Kararlılık 2023 tatbikatları icra edilmiştir. Yine 18-29 Eylül tarihleri arasında Dynamic Messenger, 18-30 Eylül tarihleri arasında Sonsuz Kardeşlik 2 ve Toxic Trip 2023, 25-29 Eylül tarihleri arasında Triton 2023 tatbikatı icra edilmektedir. Ayrıca 30 Eylül 8 Ekim tarihleri arasında Sonsuzluk, 2-13 Ekim tarihleri arasında Milli Anadolu Ankası, NATO Tiger Meet ve Yıldırım Seferberlik, 2-6 Ekim tarihleri arasında Hava Savunma Komuta Kontrol, 2-20 Ekim tarihleri arasında ise Erciyes Hava İndirme 2023 tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Diğer yandan Bangladeş Deniz Kuvvetleri'ne ait BNS Sangram Korveti tarafından 20-24 Eylül tarihleri arasında Mersin'e liman ziyareti gerçekleştirilmiştir. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli Arnavutluk Sahil Güvenlik Gemisi ALS Butrinti tarafından ise 26 Eylül 6 Ekim tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti icra edilmektedir. 2023 NATO Denizaltı Komutanları Konferansı 26-28 Eylül tarihleri arasında Deniz Güvenliği Mükemmeliyet Merkezi Komutanlığı Yeni Levent İstanbul'da ülkemiz ev sahipliğinde icra edilmektedir. Ayrıca Karadeniz'de sürüklenen mayınların tespiti ve imhası maksadıyla deniz karakol uçağı, helikopter, İHA, karakol gemileri ve mayın avlama gemileri ile mayın gözetleme faaliyetleri icra edilmekte ve bölgesel sahiplik ilkesi çerçevesinde gereken tüm tedbirler alınmaktadır. Bu kapsamda Deniz Kuvvetlerimiz tarafından toplam 16.413 saat seyir ve 669 sorti uçuş icra edilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, desteği ve teşvikiyle savunma sanayinde yerlilik ve millilik oranının %80'lere yükseldiği bu dönemde ihtiyacımız olan sistemler yerli ve milli olarak tasarlanmakta, geliştirilmekte ve üretilmektedir. 23 Eylül'de Sayın Bakanımız ve Pakistan Savunma Bakanı'nın katıldığı törenle bakanlığımıza bağlı ASFAT ana yükleniciliğinde yürütülen açık deniz karakol gemilerimiz Akhisar ve Koçhisar'ın denize iniş, Pakistan Milgem Projesi'nin birinci gemisi PNS Babür'ün ise teslim törenleri İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda başarıyla icra edilmiştir.
25 Eylül'de ise Sayın Cumhurbaşkanımız ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı katılımıyla bağlı şirketimiz ASFAT tarafından modernize edilen Nahçıvan Askeri Kompleksi'nin açılışı yapılmıştır. Modernize edilen tesis ile Azerbaycan ordusuna ait kara araçlarının bakım onarım, yenileştirme ve modernizasyon ihtiyaçları dışa bağımlı olmadan kendi bünyesinde gerçekleştirilebilir hale getirilmiştir. Ayrıca dün itibarıyla 2. Anajet Üst Komutanlığı Çiğli'de başlayan Teknofest 2023 İzmir'e Millî Savunma Bakanlığı standı, Solotürk ve Türk Yıldızları dahil çeşitli hava araçları ve askeri bandonun yanı sıra bakanlığımıza bağlı Makine Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi ve ASFAT ile katılım sağlanmaktadır. Millî Savunma Bakanlığı standlarına gençlerimiz başta olmak üzere tüm halkımızı bekliyoruz. Başta deprem bölgelerinde hayatın normalleştirilmesi olmak üzere orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmaları da ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde sürdürmektedir. Ayrıca askeri eğitim, yardım, işbirliği ve danışmanlık faaliyetleriyle destek sağladığımız ve son yaşanan kasırga felaketiyle sarsılan Libyalı kardeşlerimize yardım elini uzatan ilk ülke olarak uçak ve gemilerimizle gerekli destek sağlanmıştır. Ülkemizin dost ve kardeş Libya halkına sağladığı destek ve yardımlar Batı-Doğu ayrımı olmaksızın Libya'nın tamamını kapsamaktadır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz planlandığı şekilde devam etmektedir. 2023 yılında Kara Kuvvetleri için 16.000, Deniz Kuvvetleri için 4.016 ve Hava Kuvvetleri için 2.000 olmak üzere toplam 22.016 sözleşmeler temini yapılması planlanmıştır. Bu kapsamda 21 Ağustos'ta başlayan başvurular 1 Ekim'e kadar devam edecektir. Şanlı ordumuzda görev yapmak isteyen tüm gençlerimizi bekliyoruz. Sonuç olarak gücünü bağrından çıktığı asil Türk milletinin sevgisi ve güveninden alan kahraman ordumuz, terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.